Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda 3 kaşık tatlısı yapacağım. Trileçe lezzetinde basit, kolay bir tarif arkadaşlar. Hemen canınız tatlı mı çekti, iftara falan hemen yapabileceğiniz kolay bir tatlı arkadaşlar. Bunun için ilk önce 3 tane yumurtam var. Yumurtayı şöyle alıyorum. 3 kaşık şeker var arkadaşlar. 1 paket kabartma tozu, vanilya kabartma tozunu daha sonra ekleyeceğim. Vanilya şekeri var. Bunları çırpacağım şöyle güzelce şeker eriyesiye kadar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yumurtayı çırptım. Köpük köpük oldu. Şimdi içine 3 yemek kaşığı kadar irmik. Adından da anlaşıldığı üzere her şey 3 kaşık arkadaşlar. 3 kaşık irmik. Benim dolabımda keten tohumu unu vardı arkadaşlar. 1 kaşık kadar kalmış. Siz eklemeyebilirsiniz. 1 kaşık kadar keten tohumu unundan da katıyorum arkadaşlar. Gene 3 yemek kaşığı kadar unum var burada. Bunu un elemek istiyorum. Ve pak pulver, kabartma tozu. Bunu da böyle eliyorum. Evde olan malzemelerle çok tasarruflu bir tatlı arkadaşlar. 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyeceğim. 1, 2, 3. 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. 3 yemek kaşığı da süt ekleyeceğim arkadaşlar. 2, 3. Ve güzelce karıştıracağım. Yavaş yavaş yumurtanın köpüğü sönmeden karıştırıyorum arkadaşlar. Hazırlamış olduğum karışımı yağlamış ve unlamış olduğum borcamın içine döküyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi köpük köpük oldu. Ve yayıyorum şöyle arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaydım hamurumu. Siz isterseniz, yani kalın olmasını isterseniz tatlınızın, bunun küçük borcam şekli var, boyutu var. Ona dökebilirsiniz. Ben biraz ince olsun istedim. Çok kalın olsun istemediğim için orta boy bir borcama döktüm arkadaşlar. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişirmeye götürüyorum arkadaşlar. Kek harcımız fırında pişerken arkadaşlar üzerine de şerbeti yapıyoruz. Ama şerbet kaynatılmadan yapılıyor arkadaşlar. Gerçekten de çok basit, kolay bir tarif. Hemen yapabilirsiniz. Bayrama bile yapabilirsiniz yani. Bir bardak şeker var. Bir bardak şeker. 3 bardak da süt ekleyeceğiz arkadaşlar. Kaynatmadan. 2. Ben yağsız süt kullanıyorum. Siz isterseniz tam yağlı süt kullanabilirsiniz. 3 bardak sütümü ekledim. Bir paket vanilya şekeri. Tariflerde aslında yok ama ben kendim katkı yapmayı seviyorum tatlılara. Bir pakette vanilya şekeri. Ve şeker erisiye kadar karıştırıyoruz. Kaynatmıyoruz arkadaşlar. Fırından çıkan kek harcımıza bunu dökeceğiz arkadaşlar. Fırından çıkardım arkadaşlar. Şu an hala sıcak. 2-3 dakika falan çıkardıktan sonra bekletiyorum ve sütünü dökeceğim. 20 dakikada falan pişti arkadaşlar. Şimdi hemen sütünü dökelim. Hazırlaması, <clears throat> pişirmesi falan hepsi çok kolay arkadaşlar. Vallahi tatlıyı denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. 3-4 kişiye yetecek bir tatlı bence.
Mükemmel, hafif, lezzetli bir tatlı olmuş arkadaşlar. İftardan sonra midenizi yormayacak, çayınızın, kahvenizin yanında hafif bir tatlı tavsiye ederim yapmanızı ve basit, kolay arkadaşlar ve o kadar da lezzetli. Buraya kadar beni izlediyseniz teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.